Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. on iki on sekiz Eylül haftasında siz sevgili Oğlak Burçları için nasıl gökyüzünde etkiler var? Sizleri bu hafta neler bekliyor, bunları yorumluyor olacağız. Evet, bu hafta Merkür Retro'ya başlayacak, duraktan çıkacak, artık resmen geri hareketine başlayacak. Burcunuza nasıl etkiler getirecek, bunları konuşacağız. Detaylara geçmeden önce abone olmayı, zil işaretini aktif hale getirmeyi, beğenmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen diyorum. Şimdiden destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Evet, haftalık detaya geçecek olursak on iki Eylül Pazartesi günü Güneş ve Satürn arasında yüz ellilik gergin bir açı olduğunu görüyoruz. Güneş farkındalıklarımız, eril lider figürleri ifade ediyor Güneşimiz, düşüncelerimizi, bilincimizi, egomuzu gösterir. Satürn ise daha çok olgunlaşacağımız alanları, sınavlarımızı, zorlanacağımız koşulları gösterir. Aradaki bu gergin açı haftaya biraz daha egolardan uzak, biraz daha çaba ve gayret göstermemiz gereken koşullar olduğunu ifade ediyor. Aslında bize biraz daha itici güç gösteriyor. Otorite ile eril figürlerle biraz gerginlikler olabileceğini, dikkat etmemiz gerektiğini, kompleksler olabilir, e, enerji düşebilir, ışığımızı kaybedebiliriz, e, ego ile ilgili biraz sınavlarımız olabilir. Bunlarla ilgili aslında hani haftaya biraz gergin başlıyoruz, neden böyle başlayacağız, e, niye mutlu başlamıyoruz diye düşünebiliriz. E, daha başarı odaklı, daha güç odaklı, e, olumlamalarla yapacağım, halledeceğim, e, daha güçlü olacağım diye düşünerek haftayı aslında olumlu e, bir açıya, olumlu bir e, enerjiye de çevirerek başlayabiliriz. İlla ki bu açının, bu enerjinin, bu etkilerin e, altında kalarak e, olumsuz etkilerle haftaya başlamayabiliriz. Elimizde, yani kendimiz yapabileceğimiz gücü hissettiğimiz durumlarda e, daha dinamik bir şekilde haftaya başlarsak bunun olumsuz etkilerini yenmiş olabiliriz. on üç Eylül Salı gününe geldiğimizde ise Merkür artık S'ten, duraktan çıkacak ve resmen retrosuna başlayacak. iki Ekim'e kadar da retroda kalacak. İki aşamalı olacak. yirmi üç Eylül'e kadar Terazi burcunda gerileyecek. yirmi üç Eylül iki Ekim arası da Başak burcunda gerileyecek. Yani siz sevgili Oğlak burçları için önce yirmi üç Eylül'e kadar onuncu eviniz daha çok etki alacak. Kariyerle ilgili konularda, meslek hayatınızda, çalışma ortamınızda, patronunuz, amirleriniz, şefleriniz ile ilgili konularda, Biraz gerginlikler, biraz olumsuz etkiler alabilirsiniz. Merkür retroları aksaklıklar, pürüzler, sorunlar demektir. Siz olumlu ve doğru da söyleseniz belki amirleriniz yanlış anlayacak. Siz doğru işi yapsanız da yanlış yaptığınızı düşünebilecekler. Belki başarılarınızı göremeyebilecekler. Burada babayla ilgili, eril figürlerle, patronlarla ilgili gergin veya anlamsız yere çıkabilecek aksaklık, pürüz, engelleri gösterebilir bize. O yüzden bir de onuncu ev sosyal statü, toplum önündeki e, duruşumuz, saygınlığımızı ifade eden alanlarda da yok yere aksaklık, engeller çıkarabilir. Kendimizi ön plana e, almak, daha yükseltmek isterken engellere takılabiliriz. yirmi üç Eylül'e kadar dikkat etmeliyiz. Daha sonrasında da dokuzuncu ev alanlarımızda geriliyor olacak. Yani dokuzuncu ev hak, hukuk, adalet, mahkeme ile ilgili konular varsa gündemimizde işte evraksal konularda aksaklıklar çıkabilir. E, imza beklerken artık sonuna geldik derken engeller çıkabilir. Yabancı kültürler, başka bir şehre, başka bir ülkeye gitmeyle ilgili, yabancı dil eğitimi almayla ilgili aksaklıklar çıkabilir bu dönemde. Akademik kariyerimiz, üniversite eğitimimiz ile ilgili bir yere kayıt yaptırırız, yanlış yaptırdığımızı görebiliriz ya da evrak eksik denir. E, Merkür retroları pürüz demektir. Engel, aksaklık, hiç yok yere problem çıkması demektir. E, hak, hukuk, adalet, yolculuk, seyahat, yurt dışı gündemleri, basın, yayın, internet konuları, e, yabancı kültürlerle ilgili konularda engeller çıkabilir. Ne zamana kadar? iki Ekim'e kadar, yirmi üç Eylül ile iki Ekim arası da dokuzuncu ev alanlarımızda gerileyecek demiştik. Merkür retroları artık daha önce de bahsettiğimiz gibi zaten iletişimsel, ilişkisel, evraksal, araç, cihaz konularında aksaklıklar çıkabileceğini söylemiştik. Sabah uyanırsınız, aracınızda hiçbir şey yokken silgeci bozulmuş ya da lastiği patlamış ya da telefonunuz çalışıp dururken bir bakmışsınız ki çalışmıyor, ekranı kararmış. Yani Merkür Retrosu bu tür bir enerji, negatif enerji barındıran dönemdir aslında. İlişkilerde, iletişimlerde birbirini anlamama, gergin iletişimler, aksaklıklar, ulaşamama durumları söz konusu olabilir. Ya da eski aşklar, eşler, konular veya patronlar veya işler tekrar tekrar karşımıza gündem olarak çıkabilir. Bu dönemde yeni başlangıçlar yapılmaz, yeni işlere başlanmaz, imza atılmaz, yeni aşklara başlanmaz. Öncesinde herhangi bir proje dahilinde görüşülüp konuşulmadıysa, eski tanıştığınız kişi ise, eğer aşk konusu gündemdeyse tabii ki başlanabilir. Merkür Retrosu'nda hiç mi başlanmaz? Başlayabilirsiniz tabii ki.
Ama dediğimiz gibi bu dönem engel, sorun, problem çıkmasından artık yaptığınız işten de, başladığınız işten de, başladığınız aşktan da e, hoşnut kalmayabilirsiniz. Onun hani tutulacak yeri kalmaz. E, artık e, ya sonuna varamazsınız işin ya da o aşktan artık bir hayır gelmez. O yüzden diyoruz zaten Merkür Retrosu e, zamanında yenilikler çok fazla yüz güldürmez diye. on dört Eylül e, çarşamba gününe geldiğimizde ise belki de haftanın en güzel açısını göreceğiz. Ay Venüs ile üçgen açıda olacak. Saat on bir kırk birde olacak bu açı, artı eksi dokuz saat kadar etkisi olacak. Ay duygularımızı, hissiyatımızı ifade ederken, anneyi ifade ederken Venüs de dişil figürleri ifade eder. Ee, daha çok e, keyifsel alanları, mutlu olduğumuz konuları, aşkı, meşki, e, estetiği, sanatı, kazançları ifade eder. İşte buradaki güzel bir açı, e, güzel etkileri, duygulu etkileri yaşatacak bizlere. on beş Eylül'e geldiğimizde Perşembe günü Ay İkizler Burcu'nda seyrine başlayacak. Daha çok iletişim kurmak, daha duygu yüküyle iletişim kurmak isteyeceğiz belki. Ama unutmayalım ki Mars da İkizler Burcu'nda. Mars güç, hareketi ifade ederken daha çok güçlü iletişimler, daha e, teknolojik cihazları, iletişim cihazlarını daha hareketli, daha e, hırsla kullanmak isterken diğer yanıyla da Mars agresyon, gerginlik, savaş, kavga demektir. Belki de e, daha çok trafikte veya işimizde, özel hayatımızda daha gergin iletişimler kuracağımızı da gösteriyor. Evet, Mars ikizlerdeyken bunları bu hafta hep böyle gergin mi geçecek? Mars ikizlerde bu tür etkileri yaşamamız çok normal zaten. Bununla ilgili bir video da paylaştım. Detaylı burç burç, hangi burç nelere dikkat etmeli, nasıl etkiler alacak? Dilerseniz kanalımdan onunla ilgili videoyu da dinleyebilirsiniz. Ayrıca Merkür Retrosu'nu da e, haftalık videoda çok değinemedim. Sadece Merkür Retrosu'na ait bir videoda paylaştım. Onu da dinlemek isterseniz kanalımda bulabilirsiniz. Merkür Retrosu ile ilgili videoyu da dinleyebilirsiniz. on altı Eylül'e geldiğimizde ise Cuma günü Venüs Mars ile kare açıda olacak on dört derecelerde. E, Venüs dişil figürleri, Mars da eril figürleri ifade ediyor bizim için. Kare açıda zorlayıcı etkilerdir. Sosyalleşmek isterken arkadaşlık, dostluklarda gerginlikler olabilir. Aşkta, evlilikte, ikili, eril dişil iletişimlerde zorluklar olabilir, gerginlikler olabilir ya da zor aşklar, imkansız aşklar oluşabilir bu dönemde. Yatırımlar, parasal konularla ilgili gerginlikler de oluşabilir. on yedi Eylül'e geldiğimizde ise cumartesi günü Güneş Neptün ile karşıt açıda olacak yirmi dört derecelerde. Neptün zaten retroda.
Geçmiş hayat planlarımızı değerlendireceğiz. Nerelerde yanıldık, nerelerde tıkandık, nerelerde hatalar yaptık, nerelerde hayal kırıklıklarına uğradık. Bunları farkındalık olarak daha çok artmış olacak, farkına varacağız, net göreceğiz. Biraz kendimize gelmeye çalışacağız. Çünkü Venüs Kuzey Ay düğümüyle de üçgen açıda olacak. Yani sistem adeta bizi götürmek istediği noktaya doğru diyor ki farkına var. Artık nerelerde hata yaptın, nerelerde yanıldın, aldandın, kandırıldın, tekrarlama. Bir daha doğru bir yol haritasıyla ilerle ki aynı hatalara düşme diyor adeta bize. on sekiz Eylül'e geldiğimizde ise Mars Şiron ile altmışlık açıda olduğunu görüyoruz. Mars eril figürleri, babayı, patronu, e, eril gördüğümüz, güçlü gördüğümüz, baskın gördüğümüz figürleri aslında ifade eder. E, eşimizi ifade eder. Belki Şiron'da yara aldığımız, incindiğimiz e, durumları anlatır. Şifa gerektiren durumları anlatır. Burada eril figürlerden yaralayıcı tavır, söz veya iletişimler olabileceğini e, aslında bize gösteriyor. Pazar günü olduğu için de daha çok aile bireyleri ya da eşlerden olabileceğini e, hissediyoruz ama o yüzden artı eksi üç gün iş hayatında da olabilir bu. Çok çok dikkatli olmalıyız. Daha ılımlı etkiler, daha olumlu iletişimlerle bunun açısını, bu olumsuz açıyı e, geçiştirmeye çalışmalıyız ki en az zararla, zararla en az yarayla e, bu açıyı da e, atlatmamız gerekecektir. Bu haftaki etkiler de bu şekildeydi sevgili dostlar. Minik bir hatırlatmam olacak. Doğum haritanızın detaylarını öğrenmek ve bu özel bilgilerle parmak iziniz gibidir. Herkesin kendi haritası kendi hayatını anlatır. İşte buradaki şifrelerle doğru yol haritası belirleyerek en azından en az hata ile hayatta ilerlemek için doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz bana telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan D M'den benimle kolaylıkla iletişime geçebilirsiniz. Ee, yeni videolarda, yeni hafta, yeni yorumlarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.